Evet değerli arkadaşlar, Avrupa Hun Devleti Batı ve Batı Hun Devleti olarak da geçer. Avrupa Hun Devleti'nin kurucusu Balamir, en önemli hükümdarı Attila'dır. Attila arkadaşlar bildiğiniz üzere Avrupa'yı dize getirmiş, hatta Bizans'ı vergiye bağlamış bir kişidir. Tanrı'nın kırbacı olarak bilinen, Avrupa'da bilinen Attila, hatta insanlar orada çocuklarını günümüzde bile bak seni Attila'ya veririz diye korkutan şeyler kullanırlar, sözcükler. Demek ki Attila gerçekten de Avrupa'yı kontrolü altında tutmuş, Bizans'ı vergiye bağlamıştır. Bu nedenle değerli arkadaşlar Avrupa Hun Devleti hakkında çok büyük miktarda bilgiye sahip olamasak da Attila'nın Bizans'a nasıl korku verdiğini, Bizans'ı nasıl vergiye bağladığını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bununla birlikte Avrupa Hun Devleti değerli arkadaşlar bir kısmı daha sonraki dönemlerde Hristiyanlığı kabul edecek. Bununla birlikte yavaş yavaş ne olacaktır? Asimile olacaktır diyoruz. Gördüğünüz üzere Batı Hun Devleti çok büyük bir coğrafyaya yayılıyor. <clears throat> Bu yayılması sonucunda arkadaşlar dediğimiz üzere Bizans'ı da vergisi altına alıyordu biliyoruz. Ve sonrasında kurulan Türk devletimizin adı, Orta Asya'da kurulan Türk devletinin adı Köktürk ya da bizim bildiğimiz adıyla Göktürk Devleti olarak. Bu birinci Göktürk Devleti'dir arkadaşlar. Asya Hun Devleti'nin dağılmasıyla Orta Asya'da kurulan büyük bir devlettir. Kurucusu değerli arkadaşlar Bumin Kağan'dır. Bumin Kağan arkadaşlar devleti Türk gelenek ve göreneklerine uygun olarak yönetir. Türk ismini kullanan ilk Türk devleti Göktürklerdir. Birinci Göktürk Devleti'dir. Bunu da unutmayalım. Devleti yine eski Türk geleneği olan Doğu Batı diye ikiye bölerek yönetir. Doğu'da büyük hükümdar Bumin Kağan, Batı'da ise küçük kardeş Yabgu durur. İstemiye verir. Yani batı kısmını İstemi Yabgu'ya verir. Bumin arkadaşlar, yani büyük hükümdar Bumin Kağan'sa doğuda bulunacaktır. Bunu da unutmayınız. Sonrasında değerli arkadaşlar <clears throat> daha sonra Göktürk Devleti Çinlilerle mücadele verecek. Çinlilerle yaptığı mücadelesi sonrasında değerli arkadaşlar Yine İpek Yolu için verdiği mücadeleler sonrasında yine Çinliler İpek Yolu'nun denetimini eline alacaktır. Burada Türklerin devlet anlayışında bildiğiniz üzere Metehan'ın getirdiği ikili sistem teşkilatı vardı. Biz buna ne diyorduk? Doğu ve Batı diyorduk. Bunu da yine söyleyelim. Asla unutmayın. Metehan'ın getirdiği bir kuraldır. İkili devlet teşkilatı. Yalnız altını çiziyorum. İkili devlet teşkilatı başlangıçta çok güzel olarak görünse de sonraki dönemlerde maalesef devletin parçalanıp bölünmesine neden olacaktır. Bunu da unutmayınız. Yine Batı'yı yöneten İstemi Yabgu arkadaşlar gittikçe devleti büyütmeye başlar. Bumin'den sonra yerine geçen İstemi Yabgu ölmesi üzerine Köktürkler zayıflar ve maalesef Köktürk devleti daha sonraki yıllarda Çin egemenliği altına girecektir. Bunu da unutmayalım. <clears throat> Türk adını kullanan ilk Türk devleti birinci Köktürk'tü. İkinci Köktürk devleti ise değerli arkadaşlar Çin'in esareti altına giren birinci Köktürk devleti 50 yıl Çin esaretinde kalacak. Bu Çin esaretinde kaldığı süre zarfında Kürşat ayaklanması olarak bildiğimiz Kürşat arkadaşlar 50 kişiyle Çin sarayını basacak ve bu Çin sarayını bastığında tabii ki kaybetse de Türklerdeki o millilik, o bağımsızlık duygusunu yeniden alevlendirecek ve Köktürk, ikinci Köktürk ya da diğer adıyla Kutluk Devleti olarak bildiğimiz devlet kurulacaktır. Kutluk Devleti arkadaşlar Kutluk Kağan tarafından kurulur. Tonyukuk ile birlikte, Vezir Tonyukuk ile birlikte devleti yönetmeye başlar. Kutluk Kağan'ın ölümünden sonra devreye girecek olan Kültigin ve Bilge Kağanlar tahta çıktıklarında ordu kumandanlığını da üstlenecektir Bilge Kağan. Demek ki değerli arkadaşlar hem hükümdar hem de ordu kumandanı olarak görev yapmıştır. İlk Türk tarih yazıcısı olarak bilinen Vezir Tonyukuk değerli arkadaşlar, Türklerdeki ilk vezir olarak da bilinir. Çin'i ikinci Kutluk yani Göktürk Devleti vergiye bağlamıştır. Bunu da unutmayın. Bilge Kağan'ın ölmesi üzerine devlet zayıflar ve maalesef bu devletin içerisinde Karluk, Basmil, Uygurlar olmak üzere yeni devletler kurulacaktır. Şimdi bunun öncesinde İkinci Köktürk Devleti Türklere ait olarak bilinen ilk yazılı kaynaklar, sizin yaşıtlarınıza göre bilinmesi gereken ilk yazılı kaynaklar olan Orhun abidelerini dikmişlerdir. 3 tane Orhun abidesi vardır. Bu abidelerde Vezir Tonyukuk, Bilge Kağan ve Kültigin adına dikilmiştir bu 3 abide. Bu abidelerin arkadaşlar yani taş bir sütunların her tarafında kare şeklindedir. Her tarafında yazılar yazılmaktadır. Bilge Kağan'ın devleti nasıl yönettiği bu yazılarda, bu anıtlarda yazmaktadır. Şöyle diyecek Bilge Kağan burada. Açları doyurdum, çıplakları giydirdim. Yani bu da bize devleti nasıl yönettiğini gösterir. Artı sosyal devlet özelliğini gösterir. Sosyal devlet nedir? Mahmut, kapat mikrofonunu. Sosyal devlet nedir arkadaşlar? Halkının ihtiyaçlarını karşılayan devletlere biz sosyal devlet deriz. İşte İkinci Göktürk Devleti de sosyal devlet özelliğini gösterdiğini bu anıtlardan, bu abidelerden bilebiliyoruz diyoruz. Uygur Devleti. Osman, kapat mikrofonunu. Değerli arkadaşlar, Uygur Devleti'nin özelliği nedir? Uygurlar yerleşik yaşama geçen ilk Türk devletidir. Yerleşik yaşama geçen ilk Türk devleti Uygur Devleti'dir. Demek ki daha önceki dönemlerde yerleşik yaşama geçilmemiş. Nasıl ki Metehan şöyle bir öğüt vermişti bize. Demişti ki Çin'in ipeğini ve kızına aldanmayın. Bu birinci öğüdü. İkincisi ise diyor ki Çin'i vergiye bağlayın fakat Çin'e yerleşmeyin. Asimile olursunuz. Yani benliğinizi kaybedersiniz. Uygurlarsa Çin'in hemen yanı başında bir yere yerleşiyorlar. Bununla birlikte ne olacak arkadaşlar? Maalesef yavaş yavaş asimile olacaktır. Türklere ait ilk mimari eser, iyi dinleyin, Türklere ait ilk mimari eser veren devlet Uygurlardır. Türklere ait ilk mimar, çünkü yerleşik yaşama geçiyorlar. Yerleşik yaşama geçen ne yapacaktır? İbadetgah yapacaktır, kendisine ev yapacaktır. Değil mi? Bunun gibi işte. Demek ki Türklere ait ilk mimari eser veren kimlermiş? Uygurlarmış. Bununla birlikte kendileri Bununla birlikte arkadaşlar kendileri ne yapmışlardır yine söyleyelim. Uygurlar <clears throat> Çinlilerden etkilenerek Maneizm dinini yavaş yavaş kabul edecekler. Bu nedenle de asimilasyonları başlayacaktır. Yani yavaşça benliğini kaybedeceklerdir. Sırf benliklerini kaybetmemek için bunun adına ne yapacaklardır arkadaşlar? Türkçeyi kullanmaya çalışacaklardır özellikle ve yaşam biçimlerinin Mani dinine uydurdukları için Türklükteki o bazı şeyleri, Türk yaşantısındaki bazı şeyleri kaybetmemeye çalışacaklardır. Yani yerleşik yaşama geçmeyle birlikte demek ki Uygur Türkleri zamanla ne olmuştur? Asimile olmuştur. Bunu da unutmayalım. Mani dinini kabul etmesiyle birlikte Türklerdeki et yeme alışkanlığı ve savaşçılık özellikleri gittikçe ne yapmıştır arkadaşlar? Maalesef zayıflamıştır. Bu nedenle de kimliklerini zamanla kaybetmeye başlamışlardır. Sonrasında arkadaşlar ilk Türk devletlerinde yönetime baktığımızda, kültür ve sanat özelliklerine baktığımızda gördüğünüz gibi minyatür sanatı gelişmiştir. Küçük küçük resimler başlamıştır. Devlet yapılanmasında bazı özellikler vardır. Türklerdeki ilk meclise biz ne diyorduk? Kurultay diyorduk. Toy ya da kengeş olarak da biliyorduk isimlerini. Türklerdeki ilk meclise kurultay, toy ya da kengeş adı verilir. Unutmayınız. Türklerdeki meclise ilk olarak ne deniyormuş? Kurultay, toy ya da kengeş olarak bilinir. Türklerde göçebe yaşam olduğu için hayvancılık çok yaygındı. Bu nedenle özellikle hayvansal ürünler satılıyor, tarım ürünleri ise alınıyordu. Yani hayvansal ürünler Türkler ihraç ederler, tarım ürünlerini Türkler ithal ederler. Demek ki Türklerin göçebe hayatı ticaretlerinde de etkili olmuş. Göçebe hayatı sergileyen Türkler madencilikle uğraşmışlar çünkü çok iyi kılıç yapıyorlar. Aynı zamanda ticaretle uğraşmışlar. Kervan ticareti yapıyorlar yine. Sonrasında ise arkadaşlar ikili... Evet.
Ve bununla birlikte yerleşik yaşama geçmesiyle birlikte artık Uygurlarla başlayan şehircilik hayatı ne yapmıştı arkadaşlar? Uygurlarla birlikte Türklere damgasını vurmuştu. Bakın Türk tarihindeki ilk alfabe arkadaşlar Göktürklere ait. İkinci alfabe ise Uygur alfabesidir. Yani Türk tarihinde iki tane alfabe var. Biri Göktürk alfabesi, diğeri Uygur alfabesi. Diğer alfabeler bizim yani Türk alfabesi değildir. Başka devletlerden aldığımız, uyguladığımız alfabelerdir. Bunu da unutmayınız. Göçebe olduğumuz için ve hayvancılıkla uğraştığımız için bu nedenle hayvancılığın getirisi olarak kilim, halı ve deri eşyaları kullanımı bizde çok yaygındır. Ne demiştik dünkü dersimizde? Daha çok taşınabilir malzemeler Türklerde daha yaygın olarak kullanılmaktadır. Sonrasında sözlü edebiyata baktığımızda arkadaşlar yazı Türklere yani bize çok geç zamanda girmiştir. Çünkü göçebe olduğumuz için yazıya çok da gerek duymamışız. Sözlü edebiyat daha çok gelişmiştir. Mesela destanlar değil mi arkadaşlar? Oğuz Kağan destanı, Ergenekon destanı, bunlar arkadaşlar çok iyi bildiğimiz destanlar. Türkler ölülerini nasıl gömerler? Eşyalarıyla birlikte gömer. Şimdi bir parantez açalım. Eğer bir mezarda, sorularda çıkar, bir mezar içerisinde ölüleri eşyalarıyla gömmüşlerse, mesela atıyla birlikte kağanları gömüyorlar, kılıcı falan. Eğer böyle gömmüşler ise demek ki ölümden sonraki hayata ne yapmışlardır? Ölümden sonraki hayata inanmışlardır diyoruz. Bunu da unutmayınız. Sonrasında arkadaşlar yine burada meclis demiştik. Meclisi unutmayın. İlk meclis kurultay, diğer adı toy, kengeş olarak geçer. Peki bu kurultayda kimler var? Tabii ki de kimler olacak? Kağan, Kağan'ın yanında hatun. Hatun arkadaşlar Türklerde kadının yeri çok önemlidir. Tam eşinin yanıdır. Türklerde kadının yeri önemlidir, eşinin yanıdır. Hatta Kağan savaşta ise devleti yöneten hatun kişidir. Bu nedenle arkadaşlar kadın Türklerde önemlidir. Kurultayda kimler var? Kağan var, hatun var, Kağan'ın ailesi, boy beyleri ve bilge kişilerden oluşan bir kurultaydır.
Yani boy beyi ne demek? Türkler arkadaşlar boy boy yaşarlar. Yani şöyle diyelim, sülale sülale şeklinde yaşarlar. Her sülalenin başında bir boy beyi vardır. O boy beylerinin toplanması sonucunda kurultay oluşur. Boy beyleri kime bağlıdır? En baştaki Kağan'a bağlıdır. Bunu da unutmayınız. Sonrasında Türkler arkadaşlar savaşlarda ne kullanır? Bizim arkadaşlar özellikle mesela destanlarda geçen işte dağı işte yaktık, orada madenler falan vardı. Biz arkadaşlar madenleri kullanabiliyoruz o dönemde. <clears throat> Kılıç yapmamız, ok yapmamız, yay yapmamız bu madenlerle sağlanıyor. Özellikle savaşlarda kullandığımız taktiklerimiz, Turan taktiği, kurt kapanı taktiği, bunları defterinize çizdirmiştim ben sizin. Hilal şeklinde dizilmiş Türk ordusunun uçları kapatılarak düşmanı sarar ve yok eder arkadaşlar. Hilal taktiği, sonrasında uçları kapatılır ve orduyu, düşman ordusunu tamamen içimize alırız ve yok ederiz bunları. Değerli arkadaşlar, Türklerin ölülerinin ardından yaktığı yu denilen törenler var. Türklerin ölülerin ardından yu dediğimiz törenler yapılır. Bu törenlerde eğer savaşçıysa ölen kişi, öldürdüğü kişi sayısı kadar mezar taşı, yani balbal koyulur mezarlarının başına. Bunları da unutmayınız. Demek ki bir mezarın başında balbal varsa ölümden sonraki hayata da inandıklarının göstergesidir. Çünkü o balballar öldü, yani diğer tarafta onun hizmetçisi olarak olacağına inanıyorlar. Bu nedenle mezarda eşya varsa, başında balbal taşları varsa demek ki ölümden sonraki hayata Türkler inanmıştır diyebiliyoruz. Bunu da unutmayalım. Unutmayın, destanlar önemlidir Türklerde çünkü sözlü edebiyat gelişmiştir. Mesela Oğuz Kağan destanı olarak bilinen, burada Oğuz Kağan arkadaşlar, destanın içerisinde geçen Oğuz Kağan kişisi Metehan olduğu söylenilir ve toplum özelliğini Metehan'ın yani Oğuz Kağan hayatını anlatır. Ergenekon destanı bildiğimiz üzere Türklerin Demir Dağı nasıl eriterek oradan dışarıya çıktığını anlatan bir destandır. Bozkurt destanı Türklerin...
Teyzeyi tanıyor musun?
Abdülkadir, kapatır mısın mikrofonunu?
Bozkurt Destanı ise Türklerin türeyişinin, yani Türklerin nasıl, nereden geldiklerini, nasıl geldiklerini anlatan destandır. Göç Destanı yine Uygurlara ait destandır. Uygurların kutsal taşı kabul etmeleriyle başlarına gelenleri anlatan destandır. Bunlar arkadaşlar özellikle Nibelungen destanı Avrupa hükümdarı Atilla'yı anlatır. Avrupa'da saldığı korkuyu anlatır. Manas destanı dünyanın en uzun destanı olarak bilinir ve Kırgızlara aittir. Bunu da unutmayınız diyoruz. Destanları unutmayın, sorularda çıkar. Evet değerli arkadaşlar, burada İslamiyet'in doğuşu ve yayılışından bahsedeceğiz birazcık da. İslam tarihi deyince aklımıza ne gelecek? İslamiyet öncesinde Arap Yarımadası'nda bulunan genel bir bakıştan bahsedeceğiz. İslamiyet öncesinde Arap Yarımadası topraklarında arkadaşlar ne hakimdi? Puta tapma, değil mi? Kabileler halinde yaşama, kızları diri diri toprağa gömme, kan davaları yoğun şekilde, faiz ve rüşvet ön planda ve arkadaşlar küçük küçük yaptıkları tanrıları, mesela helvadan tanrı yapıyorlar, küçük yapıyorlar. Sonrasında acıktıklarında onu yiyorlar ve tanrı karnımızı doyurdu diyorlar. Bu nedenle değerli arkadaşlar sapkınlıklar başlamış maalesef. Özellikle bu bakın normal kendi yaptıkları bir şeye tapıyorlar. Bu nedenle arkadaşlar din bozulmuş kavimlere gelir. Bozulmamış kavimlere din gelmemiştir. İslamiyet'in doğuşu neden Arap Yarımadası'nda oldu diyorsak, işte bozulmuş kavimler oldukları için ve insanlar oralarda sapkın davranışlarda bulundukları için Arap Yarımadası'nda İslamiyet doğmuştur. İslamiyet öncesinde geçim kaynağı olarak yine hayvancılık ve kervan ticareti var. Dini olarak az önce söyledik, putlara tapıyorlar ve siyasi birlikleri yoktur. Yani bir tane kralları etrafında birleşmişler değiller. Hep kabileler halinde yaşıyorlar ve bu kabileler arasında ne var arkadaşlar? Kan davası bulunmaktadır. Burada arkadaşlar Mekkelilerle Medineliler arasında panayırlar düzenlenir, şiir müsabakaları yapılırdı. Ama şunu unutmayın, buranın içerisinde, yani Mekke ve Medine'nin içerisinde Hazreti İbrahim'e inananlar da vardı. Yani Hazreti İbrahim döneminde inşa edilen Kabe'nin içerisinde her ne kadar daha sonra putlarla doldursalar da Hazreti İbrahim'in getirdiği tek tanrı dinine inananlar da burada bulunmuştur, unutmayınız. Ve değerli arkadaşlar, burada Hazreti Muhammed'in doğumundan bahsedeceğiz. Evet, Hazreti Muhammed böylesine kötü bir ortamda dünyaya geliyor. Yani Arap Yarımadası'nda sapkınlıklar var, kötü şeyler oluyor. Zaten dedik ya, böyle durumlarda din gelir. Hazreti Muhammed 571 yılında değerli arkadaşlar Mekke'de doğdu. Bildiğimiz üzere annesinin adı Amine, babasının adı Abdullah'tır. Kendisi değerli arkadaşlar küçücük yaşlarda hem ne kalacaktır, hem öksüz hem yetim kalacaktır. Ona dedesi Abdülmuttalip bakacaktır, değil mi? Sonrasında Abdülmuttalip ölünce yerine kim geçecektir, ona bakmaya kim başlayacaktır? Ebu Talip olarak bildiğimiz amcası bakacaktır. Değerli arkadaşlar, Hz. Muhammed'in çocukluk yıllarından itibaren peygamber olarak dünyaya geldiği, yani doğduğunda dedesinin onun özel bir çocuk olduğunu biliniyor, kendisi biliyor. Sonrasında başına gelen bir sürü güzel olaylar neticesinde herkes onda değişik bir iksir olduğunu, değişik bir kişilik olduğunu görüyor. Ve hatta Yahudi Haham kendisi ticaret kervanının başında bir bulut olduğunu söyleyerek bu çocuğa iyi bakın, bu peygamber olacak ileride diyecektir Ebu Talib'e. Bu nedenle değerli arkadaşlar, Hazreti Muhammed doğduğu andan itibaren İslam dünyasını hep bereket getirmiştir. Nerede yaşasa, yerleşse oralara bereket getirmiştir. Kendisi süt annesi olarak bildiğimiz değerli arkadaşlar kimdir? Biri Halime, biri de Bereke'dir. İki tane süt annesi vardır kendisinin, Hazreti Muhammed'in. Bunu da biliyoruz. Sonrasında değerli arkadaşlar Hazreti Muhammed büyüyor yavaş yavaş. Yalnız Yahudiler özellikle Hazreti Muhammed'i arıyorlar. Abdülmuttalip onu gözü gibi saklıyor. Bulurlarsa Yahudiler öldürecekler kendisini. Çünkü İncil'de son bir peygamber daha gelecek. Onun adı Ahmet'tir. Hazreti Muhammed'in ismi Ahmet Muhammed Mustafa'dır biliyorsunuz. Bu nedenle kendisi dedesi tarafından saklanılıyor. Yaşı kemale erince Halime'nin yanından dağdan iniyor ve dedesinin yanında kervan ticaretiyle, sonrasında amcasının yanında kervan ticaretiyle uğraşıyor. Yine kervan ticaretiyle uğraşırken Hazreti Hatice'nin eşi ölmüştür. Çok da zengindir Hazreti Hatice. Kendisi yaşça da büyüktür Hazreti Muhammed'den. Amcasından Hazreti Hatice Hazreti Muhammed'le evlenmek istediğini söyleyecek. Çünkü kendisi Arap Yarımadası'nda güvenilir kişi olarak bilinen Muhammedül Emin lakabını alacaktır. Bu nedenle Hazreti Hatice arkadaşlar ona güvenilebileceği için onunla evlenmek isteyecek. Hazreti Muhammed'in kendisi de kabul ettiğinde artık zevcesi olacaktır. Yani evleneceklerdir. Bununla birlikte Hazreti Muhammed'in arkadaşlar amcasının oğlu olarak Hazreti Ali'yi biliyoruz değil mi? Hazreti Ali arkadaşlar yine aynı kendisi gibi Hazreti Muhammed gibi babasını kaybetmiştir. Hazreti Muhammed'in yanında büyümüştür Hazreti Ali, onu da unutmayalım. Kendi kölesi arkadaşlar, kölesi olarak bildiğimiz Zeyd var. Zeyd İslamiyet'i kabul eden ilk kişilerden biridir. Zeyd'e hiç kölesi gibi davranmamış, kendi masasında birlikte yemek yemişlerdir. Sonrasında onu azat ettiğini duyurmuştur Hazreti Muhammed. Hazreti Muhammed arkadaşlar, Hazreti Muhammed'e Hira mağarasında gelen vahiy sonucunda peygamber olduğuna ilk inanan Hazreti Hatice, sonra Hazreti Ali, sonrasında kölesi Zeyd, sonra da Hazreti Ebu Bekir inanacaktır. Kendi deyimiyle Eba Bekir. Ve bununla birlikte arkadaşlar yavaş yavaş Müslümanların sayısı ne olacaktır? Artacaktır. Peki İslam'a inananlar nasıl bir din bu İslamiyet? Arkadaşlar İslamiyet şöyle bir din. Eşitlik, özgürlük, adalet dinidir. Madem eşitlik getiriyor bu din, demek ki bu dinden kimler nefret edecek? Eşitliği asla kabul etmeyecek olan zenginler nefret edecektir. Peki bu dine ilk önce kimler inanacak? Tabii ki de köleler ve fakirler inanacaktır. Bu nedenle arkadaşlar gün geçtikçe Müslümanların sayısı arttıkça artık ne olacaktır? Müslümanlar Mekke'de barınamaz hale gelecektir. Çünkü zenginler tarafından sürekli olarak hem Hazreti Muhammed hem de kendi ümmeti ne yapacaktır? Tehdit alacaktır. Bu nedenle Mekke'den göç etmek durumunda kalacaklar. Medine'den aldıkları davet üzerine. Mekke'den Medine'ye göçümüzün adına biz ne diyoruz? Hicret adını veriyoruz. Mekke'den Medine'ye göçe hicret adını veririz. Bu hicri takvimin başlangıcı olarak bilinir. Bu hicri takvim arkadaşlar Hazreti Ömer döneminde ilk kez takvim olarak kullanılır, yasallaşır, günümüze kadar hala gelecektir diyoruz. Evet değerli arkadaşlar,